Seni kaybettim.
Yanındayım, hemen yanındayım, hemen yanındayım. Onur!
Geldim geldim. <laughs> Korkma.
Aman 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 dikkat. Çekçi olduğu için <laughs> uzaklaşıyoruz. Sesimiz de kayboluyor.
Öyle birden arkanda ama benim de az önce şey oldu, bir kalp ritmi hızlandı yani.
C'ye bassana bakayım. Bakayım. Onur Badem 1. Hadi bakalım.
Onu Wolf yapsaydık iyiydi.
Ha!
Berke kaç.
Onur!
<laughs> Kaç Berke kaç. Anın. Herkese selam dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu anda efsane bir video ile sizlerleyim. Bu arada bir konuğumuz var. Berke hoş geldin sen de.
Hoş buldum. Evet, uzun zamandır Escape the Backrooms'u ben de oynamak istiyordum. Sonunda bir fırsat geldi ayağımıza ve senle birlikte bu maceraya güzel bir başlangıç yapalım dedik.
Gerilim ve aksiyon dolu olacak arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Berke'nin kanalını da aşağı bırakacağım arkadaşlar buradan. Ona da abone olabilirsiniz. Bu arada seriye başlayalım artık. Arkandayım ben.
Evet, aynen öyle. Oyun hakkında tamamdır.
<laughs>
Oyun hakkında pek bir bilgimiz yok. Burada bir kağıt var. Bir şey kaçmamızı istemiyor. Çıkış onar diyor. Muhtemelen böyle bir yaratık dolanıyor buralarda. Merdiven parçaları vesaire var. Bunları tamir edip çıkışı bulmamız gerekecek muhtemelen. Evet, ufak ufak gezmeye başlayalım.
Arkandayım.
Bu arada ses duyarlılığını açtık. Ses duyarlılığını açtık. Birbirimizi kaybedersek birbirimizi duyamayız.
Evet bu arada arkadaşlar mesela şunu örnek olarak göstereceğim biraz.
Böyle de bir dezavantajımız var. Evet, gösterelim.
Şu an ses ver.
Ben uzaklaşıyorum. Ses vere vere uzaklaşıyorum. Ben uzaklaştıkça sesim de uzaklaşacak.
Ver şu anda.
Veriyorum, devam ediyorum. Muhtemelen beni duyamıyor şu anda.
Aynen bu şekilde uzaklaşıyor arkadaşlar.
Aynen öyle. Evet. Birbirimize yakın olmamız lazım.
Aynen. Yoksa
Bölümleri geçelim. Normal modda oynuyoruz. Kolay açmadık, zor açmadık. Normalini açtık. Normalinden şurada bir kağıt daha var. Buna da bakalım.
Berke ses var.
Oo. Evet, ses var sanki. Ben bu tarafa bakmam. Burası karanlık.
Oraya boş ver. Çok yakın durmayalım bu arada.
Ses mi geldi?
Aralıklı duralım yine de.
Tamam, bir şey kaçmamızı istemiyor diyor. Burada muhtemelen bir çıkış var. Bu arada Q ve E ile birlikte
Solunda ses var. Solunda ses var, dikkat et.
ayarladın değil mi? Q ve E ile sağ soluna bakabiliyorsun. Böyle duvar aralarından kendini göstermeden bakabilirsin.
Evet.
Ya şu şekilde.
Şu an çok gerilim dolu arkadaşlar. Öyle yani basit bir şeymiş gibi görünüyor ama gerçekten öyle değil.
Gerçekten kesinlikle
Şu an karşıma bir şey çıkacak mı diye bekliyorum yani.
güzel bir seri olacağını, o kadar gerilim verici bir şey ki burada bir şey daha var ama buradan sanırım gidilmiyor. O kadar gerilim verici bir şey ki mesela şuradan baksana, karşı taraf karanlık.
Bir saniye.
Bence o karanlık yerden gidecektik. Karanlık yeri boşu boşuna koyarlar mı?
Bence de orada bir şey olması lazım ki.
Shift'le koşuluyor bu arada.
Biliyorum biliyorum.
Ama staminamız var. Gel bakalım böyle gidelim. Bu yol güzel geldi bana. Serinin devamı için like atarsanız ve yorumda tavsiyeler verirseniz memnun oluruz.
Aynen arkadaşlar, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.
Evet, buradan böyle devam ediyorum. Aynen öyle. Discord kanalı Onur YouTube'da linkini bırakacak. Discord kanalına gelirseniz memnun oluruz.
Bu arada sen de söyle.
Canlı olarak videolarımızı canlı olarak izleyebilirsiniz. Şu anda aynı zamanda Onur Discord'da yayındasın değil mi? Yanlış görmediysem.
Aynen yayındayım. Gelmek isteyen gelebilir arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yayınları da canlı olarak seyredebilirsiniz.
Gelmek isteyen gelebilir. Canlı olarak izleyebilirsiniz.
Şu an arkamda bir...
Ya kağıtta gördüğümüze göre buranın bir çıkışı var. Evet, burada bir kapı var, gel.
Yalnız arkamdan bir ses geldi. Kapıyı için anahtar gerekmiyor mu?
Dikkat edelim. Kapı kilitli.
Anahtar gerekiyor.
Evet, kapı kilitli. Muhtemelen anahtar bulacağız. Anahtarı nereden bulacağız? Hadi bakalım. Sen yürüyorsun değil mi? Senin yürüme seslerinden korktum.
Yalnız ben şu an çok şüphelenmiş bulunmaktayım. <laughs> Her an, her an böyle bir şey çıkacakmış gibi.
Evet, şu anda bayağı bir çok gerildim yani. İşte böyle duvardan dönüyorsun her an.
Oğlum senden korktum.
Aman dikkat et.
<laughs>
Kapıyı bulduk. Allah korktum. Bir yandan burası çıkmaz sokak.
Burası çıkmaz. Buradan çıkamazsak <laughs> video boşa gider. <laughs>
Aynen öyle. Ya deneye deneye geçeceğiz bu bölümü. Yapacak bir şey yok.
Şu an bilmiyoruz da.
Şimdi kapının yerinde bir yandan unutmamamız gerekiyor.
Kapı en sağdaydı. Ama anahtarı da bir yere koymaları lazım.
Ya illaki evet bir yerde anahtar olması gerekiyor.
Belki ses var. Arkamızdan ses geldi.
Onur,
O tarafa gitmiştik ya.
bir saniye. Dikkat et.
Burası kapalı. Geliyor.
Geliyor mu?
Aha.
Ben ses alamadım şu anda da.
Neredesin? Seni kaybettim.
Yanındayım. Hemen yanındayım. Hemen yanındayım. Onur!
Geldim geldim. <laughs> Korkma.
Aman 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 dikkat. Ses gerçekçi olduğu için <laughs> uzaklaşıyoruz. Sesimiz de kayboluyor. Ondan sıkıntı.
Geldim.
Uf, senmişsin, ödüm patladı.
Öyle birden arkanda ama benim de az önce şey oldu, bir kalp ritmi hızlandı yani.
C'ye bassana bakayım. Bakayım. Onur Badem bir. Hadi bakalım.
Onu Wolf yapsaydık iyiydi.
Ha!
Berke kaç.
Onur!
<laughs> Kaç Berke kaç. Onun ya yine öldüm ya.
Onur kaç.
Gel gel gel. Neredesin oğlum? Arkamda da değilsin. Beni geliyor. Bana geliyor. Nereye gitti?
Öldüm öldüm.
Onur. Neydi öyle ya? Onur. Öldün mü? Of, aklım çıktı ya.
Abi ya.
Onur ölmüş. Arkadaşlar o neydi öyle ya?
O şeyin sesini duyduğumuzda
Of, Onur'u. Ya ben pek duyamıyorum aslında onun sesini de. Bana mı gelmiyor acaba? Ya direkt karşımda belirdi, aklım çıktı ya. Böyle bir şey olamaz.
işte ben de son anda tam karşıma çıktığında sesini duyuyorum. Koşmaya çalışıyorum, o an yavaşlıyor, koşmuyor da.
Ya kapıyı, evet evet. Staminam bitiyor muhtemelen. Anahtarı bulmamız gerekiyor.
Aa,
Kapıyı bulduk. Şimdi şu anda kapının yerini de pek hatırlayamıyorum. Nerede kaldı? Anahtarı bulmamız gerekiyor. Eğer fazla uzarsa bölümü geçtiğimiz, yani buraları kesip bölümü geçtiğimiz yere doğru koyabiliriz.
ya mantıklı bence de, ben de öyle düşünüyorum zaten.
İşte anahtarı bulduğumuz yere falan kesebiliriz yani fazla uzamasın diye video.
Önemli onlar kalır yani buradan.
Evet. Ya şimdi kapıyı bulduk. Kapıyı bulduk tamam, anahtar yok. Kapının yerini de şimdi hatırlayamıyoruz. Onu nasıl bulacağız?
Ya kapıyı rastgele gezerken buluruz da anahtar sıkıntı. Anahtarın yerini öğrensek.
Aynen öyle. Ya şimdi merdiven parçaları falan bir şey diyordu kağıtta. Merdiven parçalarını nasıl
Şu kağıda tekrar gidelim mi?
toplayacağız? Evet, kapı burada. Kapıyı bulduk. Şimdi bak, kapı buradaysa bence anahtar da yakınlarındadır. Fazla uzak koyacaklarını ben düşünmüyorum.
Bence de.
Bu taraftan gitmiş miydik biz bu taraftan?
Biz bu taraftan gittik.
Gel bakalım gidelim.
Hatta buralarda ölmüştük.
Buralarda mı ölmüştük? Eyvah, buralarda bir daha çıkarsa şaşırmam.
Evet.
İnşallah çıkmaz ya.
Biz dikkat edelim de ne olur ne olmaz.
Yavaş yavaş gidelim bakalım. Burası çıkmaz sokak. Evet, burayı hatırladım. Biz buralarda bir yerde ölmüştük. Gel.
Belki. Ses var şu anda.
Efendim. Allah, korktum senden. Kapıya geldik yine. Buradan gideceğim.
Gel benimle.
Bu bölüm zormuş bu arada ya.
Evet.
Daha başlangıç böyleyse
Sonu ne olur bilmiyorum. Çok bir harita çok büyük.
ileriki seviyeleri düşünemiyorum şu anda.
Şuradan en dibe kadar gidelim bakalım bir.
<laughs> Hadi gidelim. Sanki burası başladığımız yerlere benziyor.
Belki
Bak karşıda karanlık bir yer var.
ses alıyorum şu anda.
Nerede?
Karanlık yere gidelim mi?
Gel gidelim ya. Orada orada kaç. Geri kaç belki. Gördüm, sola doğru geçti.
Gördün mü? Gördün mü?
İleriden sola doğru geçti.
Hadi be, yürü yürü yürü. Hiç bulaşma oraya.
Şuradan kaç diğer tarafa.
Hiç oraya bulaşma.
<laughs>
Biz bu kapının oralarda takılalım. Hiç şey yapma.
Bu arada enerjin kalmadığında böyle bir nefes alma şeyi veriyor. Aklında bulunsun. Kalp ritmi atıyor.
Evet evet, onu fark ettim ben de. Hı. Arada bir böyle dönüş yaparken texture hatası mıdır nedir? Siyah şeyler çıkıyor ekranda.
Anladım.
Veya bilmiyorum, belki de haritanın özelliği bize fake veriyor canavarı yansıtmak için.
Bak. Şuradan tam karşıya bak bak. Az önce tam bu karşıdan sola doğru koştu.
Evet.
Buraların bir tanesinde.
Hadi ya ulan.
Şuralarda bir yerde o.
Onur, bizim bir tarafa gitmemiz gerekiyor ama bölümü geçmek için mecburen.
Şimdi o ilerideki kapıya gidelim mi sence? Şurada bak boşluk görüyorsun.
Karşıya mı?
Aha.
Hadi gidelim o tarafa doğru.
Arkandayım.
Ama çok dikkatli bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Sen beni takip et.
Arkandayım şu anda.
Bak şuradan da bir yol gidiyor ama biz oradan geldik galiba.
O yoldan geldik ya. Oradan geldik biz.
Evet evet, doğru.
Şu kapının arkasına geçmedik. O karanlık yeri görüyorsun ya. Oraya geçmedik hiç.
Aynen, bir karanlık da yere gitmedik.
Hani başta da dedik karanlık burada neden girmedik diye.
Karanlık yere gitmedik.
Orası işte orasıydı. Berke ses var.
Kağıt var. Dur bakalım şuna. Bir şey kaçmamızı istemiyor. Çıkış onar. Çıkış var. Evet, fix it diyor. Merdiven var. Merdiven parçaları var. Merdiven parçalarını tekrardan birleştirmemiz gerekecek. Ama orayı bulmamız gerekiyor. Orayı nereden bulacağız? Onur gel. Kaybetme beni.
Dur.
Onur neredesin?
Arkandayım.
Heh,
Arkandayım, korkma. <laughs>
tamamdır. Sıkıntı yok. Of.
Belki burada karşıma çıkarsa monitöre yumruk atarım bak.
Çok gerici. Aa, burada bir şey var.
Ha, gördüm.
Dur. Tak tak tak, duydun mu?
Duydum.
Tak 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 yaptı. Burada, burada, burada. Tak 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 yapıyor. Onur. Her an çıkabilir. Her an çıkabilir buradan bir yerden.
Buradaydı çünkü.
Karşıda. O.
Belki kaç. Arkandayım. Arkada. Ya yakaladı be ya.
Spawn oldu herif.
Yine yakaladı ya. Ka-
Onur neredesin? Onur. Yaşıyor mu şu anda? Onur. Onur. Buradasın. Yaşıyorsun oğlum.
Aa, yaşıyormuşum pardon.
Of. İkimiz de o karanlık yerde hiçbir şey yok. Tamamen çıkmaz sokak. Bizim işimiz bu aydınlık yerlerde olacak.
Ama aydınlık yerde bir şey bulamadık. Bayağıdır geziyoruz ya.
Bence gitmediğimiz yerler vardır.
Bak en baştan, koridorun en başından başlayalım o zaman.
Bak, kayıtta gözüktü. Eleman yoktan var oldu bir anda. Yoktu çünkü bir anda ışınlanıverdi.
Evet öyle oluyor. Birden çıkıyor ve kaçamıyorsun da.
Bak burada işimiz yok. Gel.
Sadece bir defa kaçabildim elemandan.
Şimdi burası başlangıç olduğu için buralarda bir şey koyacağını sanmıyorum. Biraz oyun bizi uğraştırmak istiyor.
Dur tekrar bir harita gördüm.
Bizi uğraştırmak istediğinden neredesin?
Yine aynı şey bu.
Evet.
Merdiveni tamir et diyor.
Gel. Gel şuradan gidelim gel. Of aklım çıktı Onur ya.
Koşma koşma yürü tamam. Enerjimizi harcamayalım, birden yapışıveriyor çünkü bir daha.
Aynen. Gel.
Benim de aklım çıktı çünkü sürekli bir de sana yapışsın o.
Bu eleman muhtemelen
Sürekli bana yapışıyor. <laughs>
evet bir anda bir baktım sen kanlar fışkırıyor senden. Biz kapının oralardayız galiba.
Evet. Sağımızdaydı kapı diye hatırlıyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam.
Şu anda benim düşünceme göre benim de öyle.
Şurada sağdaydı. Nerede? Belki ses var.
Kapının oradayız evet.
Ses var.
Bir dakika burası çıkmaz mı?
Çıkıyor.
Onur neredesin? Geliyor mu?
Arkandayım. Aha.
Tamam. Kapı kilitli açamıyoruz mecburen.
Tamam kapının yerini öğrendik.
Bence bizim burada kaçırdığımız bir şey var ya.
En sağa doğru gidiyoruz buradan. Arkandayım.
Şimdi sağdan devam edelim. Köşe köşe devam edelim. Bizim burada bence kaçırdığımız bir şey vardı.
Ya olması lazım çünkü karanlık yere de koymazlar diye düşünüyorum ben.
Şimdi buralarda bir yerde karanlık yer ben baktım tamamen duvar yani. Burası çıkmaz sokakta gel. Hatırladım burayı.
Bu arada koşarak staminanı harcama çünkü her an karşına çıkabilir.
Tamamdır. Yürüyerek devam ediyorum o zaman.
Soldan sesi geldi.
O zaman biz de sola doğru gidelim. <laughs> Oraya gireceğiz.
Sağda kapı var. En sağda kapı var. Anahtar sol.
Ya o kapıdan anahtarı kapıdan uzağa bırakmazlar. Ha şu karşıdaki araya gideceğiz galiba. Oraya doğru gidiyorum şu anda.
Anahtarın ben gizemli bir yerde olduğunu düşünüyorum.
Ya anahtarı nereye koyabilirler ki?
Valla
Ben o şeyi anlamadım mesela. Merdiven parçaları vardı onu anlamadım. Merdiven parçası mı bulacağız acaba bir yerde?
olabilir ya merdiven parçası.
Eleman nerede? Tel ya sakat herif. Koşuşunu gördün mü? Sakat sakat koşuyor.
Oğlum Slenderman'ı biliyor musun? Aynı ona benziyor.
Ben Slenderman gibi, Slenderman gibi. Oğlum biz yine şeye mi geldik? Bu uzun koridora mı geldik? Yok.
Yok bu sefer farklı.
Çıkmaz koridor.
Buradan bir yere gidiyor sanki. Aa, gel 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 gel.
Aha, merdiven parçası.
Merdiven parçası.
Al.
Topluyorum.
Ben de F ile mi alıyor?
Aldım bunu da. O 10 da.
Ben de aldım. Bir tane daha var.
B ile alınıyor aynen.
Aha. Bak buradan çıkacağız.
Tamam.
Tamam, bulduk çıkışı. Ben çıkıyorum şu anda.
Aa evet, merdiven. Tamam, sen al.
Aa, anahtar da buradaymış.
Muhtemelen animasyon geldi mi sana şu anda?
Geldi. Benim de aldım, anahtar bende, devam.
Aldın mı anahtarı? Tamamdır. Hadi bakalım.
Şimdi yerini biliyoruz, sağda, en sağda şu anda.
Şimdi kapıyı açalım. En sağda mı kapı? Bir kapı bulacağız yani. Bak şimdi kapıyı bulamıyoruz ha.
Burası çıkmaz. Ya oğlum bırak, anahtarı kaybedersem çok sinir olurum ben. O kadar uğraştık bulduk.
Anahtarı kaybetmezsin ya. Sen şimdi bir kere aldın ya onu. Kaybetmezsin bir daha. Başlangıca döndük. Devam edelim buradan.
Arkandayım.
Arkandayım deyince yaratık arkanda anladım bir anda.
Söylerim öyle bir şey olursa.
Karanlık yer. Kapı burada.
Yine mi ya?
Bak kapının yerini şu anda hatırlar gibiyim az çok.
Kapı yine terste kalmış. Biz yine başta doğru söylemişim ben.
Aynen. Bu sağda solda ara vardı. Heh, şu araydı değil mi?
Hı hı.
Muhtemelen. Aynen öyle. Bu aradan gideceğiz. Buradan yaratık gelebilir. Dikkat et. Sağdan devam ediyorduk değil mi?
Ya
Yanlış hatırlamıyorsam.
evet evet. Şimdi
Buraya girmeyeceğiz. Bak kağıt gördüğün yer başlangıç noktası. Oraya girmeyeceğiz. Geliyor musun?
geliyorum, arkandayım.
Bence şu anda kapıya yakınız.
Aynen.
Çıkmaz ara değil mi burası? Çıkmaz mı? Bir yere gidiyor ama aynı yere çıktı.
Bence kapı terste kaldı ya.
Burası şey değil mi? Merdiveni aldığımız yer değil mi? Evet, merdiveni aldığımız yere geldik.
Biz dönüş yaptık ya. Bak şuradan. Gel benimle. Buradan demiştim ben.
O zaman buradan gideceğiz.
Aha.
Aynen. O zaman şimdi burayı deneyelim.
Burası çok dar yalnız, tehlikeli. Neredesin? Tamam, düz gel.
Arkandayım. Sen devam et.
Gel sağa gel. Berke. Buraya gel.
Devam ediyorum. Sen devam et, ben takip ediyorum seni. Arkandayım.
Çıkmaz. Sola gel. Buldum.
Kapı hadi bakalım. Oh be, hele şükür.
Kapatıyorum.
Şimdi biz bölümü geçtik mi, ne oldu?
Kapan lan.
Kapat kapat.
Oğlum kapanmıyor.
Kapanmasın, bırak, boş ver gel. Dengede kalmak için Q ve U, Q ve E tuşlarını kullan diyor.
Bir saniye.
Hadi bakalım.
Bu bölümü geçtik şu anda arkadaşlar. <laughs>
Şimdi bakayım bir aşağı.
Ama içimden yük indi.
Aşağısı hiç güvenli durmuyor. İçimden yükümlü de. Aşağısı hiç güvenli durmuyor. Ne yapacağız şimdi burayı?
Ha, dengede kal diyor. Tamam. Ananı.
Ah! Onur!
Belki en başa döndü.
Ah! Onur! Onur!
Ya, yanındayım.
Burası neresi?
Alta düştük.
Burası farklı ama en başta galiba burası.
En baş Berke. Berke karanlığa gitme.
Oğlum biz buranın inine mi indik? Ne yaptık ya? İne mi acaba burası? Yuvası. E şimdi ne yapacağız biz?
Dengede kalmak için Q ve E tuşlarını kullan dedi de daha iner inmez beni indirdi aşağı.
Dur, arkanı kolluyorum. <laughs> Bir baktım sen fırladın zaten.
<laughs> En başa döndük, farkında mısın?
En baş değil burası, farklı ya.
A anahtarla. Yani benim düşüncem öyle. Mantıken bana öyle geliyor.
Ya şu anda ben burası hiç şey gelmiyor. Yukarısına benzemiyor bence burası.
Sana farklı geldi yani. Uzaklaşma bu arada.
Evet, bana farklı geldi. Gel bir de tam tersi yönüne gidelim. İnşallah buluruz ya.
Valla bana... Aa, farklı bu arada. Burası daha açık bir alan.
Şimdi biz hiç böyle bir yerden çıkmadık. Az önce yukarıdan düştük zaten. Bu yaratık nerede acaba ya?
Oğlum bak burada monitörü kırdırtmasın bana bak.
Bir karanlık yer gördün mü otomatik kalp atışı hızlanıyor zaten.
Ya karanlığa gelmesin işte karanlıktayken.
Aa, ok işareti var. Gel gel gel. Ok işareti var. Gel.
Evet, ok işareti var. Aa, buradan sağa diyor, ileriden sola diyor.
Buradan mı gideceğiz?
Ben bu ok işaretlerini anlamadım.
İleride de bir sürü ok işareti var ileride.
Bak sağa git diyor,
Galiba bunları takip edeceğiz.
oradan sola git diyor.
Oyun bizi herhalde trollemez ya. Ok işaretleri buraya boşu boşuna koymazlar adamlar buraya.
Ama sağa gitmek istesen buraya gidersin ilk, sonra sola gider. Yani farklı.
Yani şimdi bak sol buraya hepsi aynı yeri gösteriyor. Onu fark ettim. Bu yaratık bizi
Evet, hepsi düz gidiyor bu arada. Bunlar bir yaratığa çıkartırsa belki bize.
takip etmez herhalde.
<laughs>
İşte onu diyorum, oyun bizi trollemez herhalde. Ciddi ciddi adamlar buraya ok koymuş yani.
Ama koymuş da hepsi düze çıkıyor.
Aa gel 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 gel.
Aha. Yukarı.
Gel gel.
Arkandayım bu arada.
Kapkaranlık bir yere giriyoruz, hadi hayırlısı.
Korkma. Ha, bölümü geçtik. Bence.
Geçtik.
Bölümü geçtik bu arada.
Vallahi bölümü geçtik. Bölümü geçtik. Gerçekten bölümü geçtik. Hadi gel. Bir de önceki kaydı ben bir kontrol edeyim.
Sende şey var mı?
Şu an beni duymayacaksın galiba. Ben seni duyamayacağım şu anda.
Berke yalnız ses var.
Öbür kaydı kontrol edelim.
Berke ses var. Deli gibi ses var.
Tamamdır.
Arkadaşlar şu anda bölümü atladık. Videonun sonuna geldik. İkinci serinin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada acayip sesler geliyor. Bence ikiye de izlemenizi tavsiye ederim.
Evet, şu anki geldiğimiz bölüm çok değişik bir bölüm. Çok öbür bölümden daha ürpertici bir yere benziyor. Şu seslere bakar mısınız?
<laughs> Bence de izleyin arkadaşlar ikincisini.
Bizi burada halledecekler galiba.
<laughs> Biz de burada tenhada.
Evet, Onur'un da dediği gibi, Onur'un da dediği gibi destekleriniz bizim için çok önemli. Evet Onur, ufaktan videomuzun sonuna gelelim istersen.
Evet, videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bakın kimliğimi çıkarttım.
Evet, kimliğiyle birlikte.
<laughs> Görüşürüz.
Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.